Herkese merhabalar. Bugün C N C torna tezgahlarında Manuel Guide uygulamasının eğitim videolarına devam ediyoruz. Bugün sizlere Manuel Guide uygulamasında takım seçimi ve ayarlanmasından bahsedeceğiz. Manuel Guide ekranımızı açtıktan sonra bu kısımdan T Offset tuşuna basarak takım özelliklerinin olduğu sayfayı açıyoruz. Bu kısımda Geometry Offset, Wear Offset ve Tool Data sekmeleri karşımıza gelmektedir. Bu kısımdan daha önceden sıfırlama yapmış olduğumuz takımların değerlerini görebiliyorsunuz. Biz daha önceden sekiz numara ve on bir numara için sıfırlama işlemi yaptığımız için bu kısımda sekiz numara ve on bir numaranın sıfır değerlerini görebiliyoruz. R kısmına geldiğimiz zaman da radius değerini görüyorsunuz. Takım tipi seçmemiz de önemli. Yapacağımız işleme göre dış çap kabalama yapacağımız için üç numaralı takım tipini seçip input'a basarak ilerliyoruz. Daha sonra Wear Offset sayfasına geldiğimizde karşımıza takımlara telafi vereceğimiz kısımlar gelmektedir. Telafi vermek istiyorsanız bu kısımlardan takımlarımıza telafi verebilmekteyiz. Yan tarafa geldiğimizde Tool Data sekmesinde de kullanacağımız takımlara göre işlemleri yapabiliyoruz. Burada yapacağınız işleme göre takım seçmeniz önemli. Alt kısımda genel, diş açma, kanal açma, nötr takım olarak takım tipleri karşımıza gelmektedir. Burada sizlere biz genel takım ve diş açma takımını göstereceğiz. Ne gibi işlemler yapılıyor? Öncelikle diş açma takımımıza bakalım. Onu seçtikten sonra bu kısımda takımımızın yönünü seçmemiz gerekiyor. Daha sonra açacağımız dişin Whitworth mu yoksa metrik mi olduğuna dair uç açısı girmemiz gerekiyor. Metrik açacağımız için altmış girip input tuşuna bastık. Genel takım seçiminde ise bu kısımda iki tane açı değeri girmemiz gerekiyor. Yanaşma açısı ve boşluk açısı olarak iki tane açı değeri girerek genel takımımızın da açı değerlerini tanımlamış oluyoruz. Yapacağımız işleme göre takım seçimini yaptık. Bu kısımda işimiz bittiği için Close tuşuna basarak bu sayfadan çıkıyoruz ve takım ayarlama işlemi tamamlanmış oluyor. Bu haftaki eğitimimizin sonuna geldik. Bundan sonraki Manuel Guide uygulama eğitimlerimizi izleyebilmek için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.